Hadi size şarkı söyleyeyim kötü sesimle. Yarrağı yediniz. Karaoke. Hazır mısınız gençler? Deniz üstü köpürür şinanay şinan.
Sen yayını yap kardeşim.
Bir derdim, bir derdim var.
Ben bir şeyleri bir daha dolduruyorum. Ona göre geleceğim.
Oo. Hazır mısınız? Söylüyorum.
Selamun alüminyum.
Şarkı söylüyorum Celal, dinle.
Alüminyum folyo kardeşim.
Selam selam aleyküm selam. Bir derdim var artık tutamam, içimde gitsem nereye kadar, kalsam neye yarar, hiç anlatamadım, hiç anlamadılar. Herkes neden düşman? Herkes neden düşman? Unuttuk hepsini, Nuh'un nefesini. Gelme yanıma sen başkasın, ben başka.
<laughs> Oğlum bu şarkıyı beraber söyleyip video çekmiştik.
Nerede? Ne zaman?
Nasıl nerede?
Geliyor. Bir derdim var artık tutamam, içimde gitsem nereye kadar, kalsam neye yarar, hiç anlatamadım, hiç anlamadılar. Bağıracağım şimdi. Bak bu son perde <laughs> oyun. Yok bundan sonra ışık yok, hiçbir şey yok. Yok, yok, yok. Bir derdim var. Bir derdim var. Bir derdim var içimde. Bir... Geliyor geliyor.
Bir derdim var artık, tutamam içimde. Ananı sikeyim.